Bugün milletimizin 60 yıllık hayalinin gerçeğe dönüşmesine hep birlikte şahitlik ediyoruz. Devrim otomobili için yürütülen tezviratın kat be kat fazlası TOG için yapıldı. Peki ne oldu? Tasarımı yapıldı. Fabrikası kuruldu, üretildi ve satışa çıktığı ilk gün TOG sipariş rekorları kırdı. İnşallah bugünden itibaren TOG'u yollarda görmeye başlıyoruz. Yolunda, bahtında açık olsun diyorum TOG. Rabbim tekerine taş edilmesin.